Mısır'daki askeri darbe sürecine karşı çıkan Türkiye'nin tutumu Mısır'ın cuntacı yönetimini kızdırdı hocam. Mısır Dışişleri yetkilileri Türkiye Büyükelçisi'ne Ankara'nın darbeyi kabul edilemez bulduğu yolundaki açıklamalarının Mısır'ın iç işlerine karışmak anlamına geldiğini savunarak Türkiye'yi uyardı.
Evet, iç işlerine karışmak. Peki bir ülkede darbe olduğunda, faşistler iktidara geldiğinde, acımasız bir yöntem uyguladıklarında ne yapmak gerekir dünyada? Yani bütün dünyada ne yapılıyor? Bütün dünya faşist darbelerde, komünist darbelerde isyanını ifade ediyor. Yoksa sen susarsan ne demektir? Tasdik ediyorum demektir. Yani bir ahlaksızlık yapıldığında, bir zulüm yapıldığında, insanlara acı verildiğinde, toplu katliamlar yapıldığında susup seyrediyorsan kabul anlamına geleceğine göre tabii ki Türkiye'de telin edecektir, eleştirecektir, kınayacaktır, yanlış olduğunu söyleyecektir. Yani memnuniyetini dile getirecek durumu olamaz. Susmak zaten kabul anlamındadır. Yani susmanın ikinci bir anlamı yok. Ama Mısır halkının iyi olmasını canı gönülden isteriz. Mısır'ın bölünmesini istemeyiz. Karşı tarafın da haklı kanaatleri olduğunu, haklı düşünceleri olduğunu düşünüyorum. Haklı eleştirilerde bulunduklarını düşünüyorum. Dolayısıyla asgari müşterekte ittifak edilmesi gerektiğine de inanıyorum. Hatta bak daha olayların başında da söylemiştik. Koalisyon hükümeti olsa güzel olur demiştim. Çünkü hırsa gerek yok. Koalisyon da olabilir. Mühim olan Mısır halkının mutlu olması, insanların huzurlu olması, onların neşe içinde yaşaması. Darbeciler gereksiz yere kendilerini katil konumuna getirdiler şu an. Yani 100'e yakın insanı katlederek, şehit ederek cani ve katil konumuna geldiler. Ya bu çok korkunç bir şey. Konuşarak anlaşabilecekken böyle bir şey oluştu. Olabilir. Yani yanlış yönü olabilir Mursi taraftarlarının. Ama söylesinler, dilleri tutulmuş gibi olmalarına gerek yok. İnternet var, televizyon var. Madde madde saysınlar, arkadaş desinler. Mursi hükümetinden isteklerimiz şunlar, yanlış bulduğumuz yönler şunlar. Mesela 10 madde, 20 madde yazsınlar. Aklın yolu bir. Yani makulse herkes destekler. Ben de desteklerim, herkes destekler.
Direniyorlarsa da bir yol bulunur. Ama adam öldürmeye ne gerek var? Bak nişancılar var orada.
Evet.
Talimat almış adamlar. Teker teker Müslüman vuruyorlar. Şimdi bu Mısır'ı birleştirmek için yapılmadığı belli. Bu darbenin amacı Mısır'ı birbirine düşürüp kanlı bir kardeş kavgası meydana getirmek. Hiçbir şekilde iyi niyetle değil. Çünkü bu kadar cinayet işlendiğinde adamlar tabii ki intikamını almaya kalkacaklardır. Tabii ki derken o mantık açısından diyorum. Yani normalde adalet, hukukla karşılığı verilir. Ama intikamını almaya kalkacaklar. Onlar da en az bir 100 kişiyi öldürecek. Onlar bir sefer 1000 kişiyi öldürecek. Onlar 10.000 kişiyi öldürecek. 10.000 kişi 100.000 kişiyi öldürecek. Şimdi bu akıl mı şu? Burada nerede akıl? Göstersene o filmi, var mı sizde? Askerlerin arasında bir şahıs, kalkanlı askerlerin arasında teker teker insanları vuruyor tüfekle.
Evet, düzenli olarak sürekli. Bende var o hocam.
Evet.
Evet o.
Ben bağnaz İslam'a karşıyım. Yani tutucu İslam'a karşıyım. Tutucu derken bağnaz. Avrupa'yı anlamda, sahabelerin yaşadığı anlamda, cennet anlamında bir İslam anlayışını ben savunuyorum. Cennete benzemesi lazım dünya. Cehenneme benziyorsa bir yanlışlık vardır. Ya bir kere kardeşim şu kadın karşıtlığı, kadınlara nizam verme kafasının ortadan kalkması gerekiyor. Ya sen kimsin de kadınlara nizam veriyorsun? Ya kadın kendinin ne yapacağını bilir ya, sana mı soracak nasıl giyiniyor? O sana söylüyor mu? Şu, şöyle giyin, böyle giyin, şuranı ört, buranı ört diyor mu? Kadın demediğine göre sen de kadına karışma. Yani kadını hizaya getirmek kimsenin vazifesi değil. Kadınlar son derece aklı başında, onuruna düşkün, şerefine düşkün, aklı başında varlıklar. Kur'an'ı da çok iyi anlıyorlar. Bırakın kendileri karar versinler. Erkekler karar verirse kadınların ne yapacağına, bu çok anormal olur. Mesela mecliste 3 tane kadın var Mursi'nin ekipte. Ya kardeşim binlercesiniz, etmeyin çatmayın. 3 tane kadın ne oluyor ya? Değil mi? Başı açık hanımlar da olsun, dekolte hanımlar da olsun. Herkes olsun. Olmayınca sen bir model dayatırsan karşı tarafta en az %50 insan da onu istemiyor. O %50 kabul eden de kerhen kabul ediyor. Aslında onlar da istemezler. Ama bir sempati olduğu için, bir tarafkarlık ruhu olduğu için insan bazen sevdiğinin hatalarını görmezden gelir. Katlanmaya kalkar onun meydana getirdiği zorluğa. Oradan kaynaklanan bir hoş olmayan durum.